Arabanız size kalsın ama bir dahakine beni yenemezsiniz pijamaskeliler.
Hayır, yeneriz. Çünkü pijamaskeliler birbirini kolladığı sürece asla yenilmezler. Ee, bu arada bir şey daha yapman gerekiyor. O otobüsü boyayıp sonra eski haline getirip yerine koyacaksın. Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Şimdi kahraman olma zamanı. Kamuflajlı kertenkele.
Nereye gitti bu zavallı kertenkele? Ne? Sen nereden? Aa!
Ha?
Aa! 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 Hey! Teşekkür ederim. Bu benim.
Ha?
Aa!
Dayan kertenkele. Bunu yapabilirsin.
Kertenkele, tutunamıyorum. Çek beni.
Aa, ama kenara kayarsam dengem kaybolacak. Hey, dayan, seni kurtaracağım, söz veriyorum. Sadece üstünde durup uçurmayı denemeliyim.
Aa!